Yem ırklara göre nasıl değişiklik gösterir?
Çok çeşitli sayıda tavuk ırkı var. Bu ırklar yine diyorum yumurtacı ırklar, broiler ırklar, damızlık ırklar, süs ırkları, yani yüzlerce çeşit ırk var. Şimdi profesyonelce bir işi yapmaya çalışmak için elinizdeki mevcut materyalin istediği yemi, istediği besin madde değerlerini, her şeyi ona göre uydurmak zorundasınız. Uydurulmadığı zamanlarda maksimum fayda sağlamak çok zor. Bizim hedefimiz şu: hangi bakım koşulu veya ırkta olursa olsun o ırkın maksimum verim değerlerine ulaşabilmek. Süs tavukçularında verim değerinden çok hayvanların görsel kapasiteleri, fiziksel kondisyonları. Çünkü yarışmalarda süs tavukları vücut ağırlıkları, vücut kitle endeksleri, tüy yapıları, bu tüylerin parlaklığı böyle değerlendiriliyor. Tabii bizim süs grubu yemlerimizde temel hedef verim değil, temel hedef ırkların sahip olduğu bu fiziksel özellikleri ortaya çıkarabilmek.